Biri doğru sözlü, güvenilir, emniyetli bir adam olmasıdır. Müslüman doğru olur. Müslüman dürüst olur, güvenilir olur. Efendimiz Aleyhisselam'a bir gün sahabe efendilerimizden biri gelip diyor ki, Ya Resulallah, mümin zina yapar mı? <clears throat> Yapabilir diyor. Ayağın kayarsa yapar. Niye kafanı kaldırıyorsun? Ayağımız kayarsa yapmaz mıyız? Allah bizi korumazsa zinanın en kötüsünü yaparız. Allah korusun. Allah bizi korumazsa yaparız. Mümin yapabilir mi? Yapabilir diyor. Peki Ya Resulallah, bir mümin içki içebilir mi? İçebilir. Yanlış yapabilir. Peki ya Resulallah, bir mümin hırsızlık yapabilir mi? Yapabilir. Doğru diye değil yani, ayağa kayıp da yapabilir. Peki ya Resulallah, bir mümin yalan söyleyebilir mi? Hayır, asla söyleyemez diyor. Bak, bir müminin içki içmesi, zina yapması, kumar oynaması, hırsızlık yapması olabilir. Yani ayağa kayıp yapabilir ama yalan söyleyebilir mi dediğinde hayır, asla yapamaz diyor Resulullah Aleyhisselam. Bir mümin doğru olmalı. Yalancılık, emin olmamak münafıkların alameti çünkü. Bir